Ne olacağım diye sorulduğunda bana ben kaymakam olacağımı söylerdim. Kaymakamlık mesleğini seviyorum çünkü ilçelerde biliyorsunuz, siz belki illerde yaşadığınız için kaymakamları pek görme durumunuz olmuyor. Vali göremiyorsunuz belki. Ama ilçelerde yaşadığınızda sürekli kaymakamla beraber işte bayram törenlerine katılıyorsunuz, okullardaki törenlere katılıyorsunuz. Orada kaymakam size çok büyük bir insan, çok güzel görevler yapan bir insan gibi görünüyor. Ben de hep kaymakam olmayı istemişimdir. Şimdi vali yardımcısıyız ama bundan önce de kaymakamlık yaptık tabii. Ve idealimizin peşinden koştuk. Şu anda da o idealimizi gerçekleştirdik ve bu mesleği devam ettiriyoruz. İnşallah sizlerin de istediği, arzuladığı meslekleri yapmayı Mevlam nasip eder. Siz de sevdiğiniz meslekleri icra edersiniz bizim yaşımıza geldiğinizde. Evet.
Neden bu mesleği seçtiniz?
Az önce de söyledim. Kaymakamlık mesleği çok güzel işlerin yapılabileceği, insanlara yardım edebileceğiniz bir meslek. Her iş biliyorsunuz para için yapılmaz. Kaymakamlık da mesela öyle bir meslektir. Öğretmenlik para için yapılmaz, doktorluk para için yapılmaz. İnsanlara yardım etmek, onların dertlerini, sıkıntılarını dindirmek veya onlara bir şey öğretmek için bazı meslekler yapılır. Az önceki söylediğim mesleklerde onlardan bazıları. Kaymakamlık da öyle. İnsanlar sizin yanınıza gelirler, sizden yardım talep ederler. Başı dara düşmüştür, işte sağlığı bozulmuştur, maddi imkanları yoktur, parası yoktur. Belki birkaç gündür boğazından bir şey geçmemiştir parası olmadığı için. Bu tür insanlara yardım ediyorsunuz. Aynı zamanda devletin diğer kurumlarını da denetleyerek, idare ederek onların da vatandaşın hizmetinde görevlerini yerine getirmesini sağlıyorsunuz. Bu çok güzel ve ulvi bir görev. O yüzden ben kaymakamlık mesleğini seçtim.
Erzincan'ı daha geliştirmek için neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Evet, Erzincan çok güzel bir memleket. Üç şehir deniyor biliyorsunuz. Tarihte üç defa, iki defa depremden sonra işte yıkılıp tekrar üçüncü bir şehir. En son şehrimiz inşallah bu şekilde de devam eder. Bundan sonra da deprem yaşamayız. Çok güzel bir şehir. Ben de Erzincan'a yeni geldim ama daha önceden de Erzincan'ı biliyorum. Erzincan potansiyeli olan bir şehir. Özellikle turizm, tarım, hayvancılık anlamında. Zaten şu anda turizm alanında çok güzel faaliyetler yapılıyor. Siz de takip ediyorsunuzdur. Ergan Dağı ile ilgili biliyorsunuz bir uluslararası yarışma yapıldı. Çok güzel kayak tesislerimiz var Ergan Dağı'nda. Gittiniz mi? Gördünüz mü orayı?
Hı hı.
Gittiniz değil mi? Ne güzel gondollar, teleferikler, telesiyejler var. Çok güzel bir kayak tesisimiz oldu. İşte bunun benzeri tesisler yaparak Erzincan'a daha fazla turist gelmesini sağlayacağız.
Doğa sporları, işte rafting var biliyorsunuz, yamaç paraşütü var. İşte onun haricinde trekking dediğimiz yürüyüş parkurları, tarihi kültürel mekanları var. Oraya tabii yine turistlerin gelmesi sağlanacak. Yani turizm açısından Erzincan'da yapılacak çok iş var ve çalışılıyor. Onun haricinde tarım ve hayvancılık, biliyorsunuz Erzincan büyük bir ova. Tarım ürünleriyle de meşhur biliyorsunuz. Üzümü meşhur mesela. Elması öyle. İşte tava leblebimiz var. Bu tür ürünleri ve imkanları ön plana çıkarmak gerekiyor. Onun için de Tarım Müdürlüğümüz gerekli çalışmayı yapıyor tarım alanında. Turizm Müdürlüğümüz de turizm alanında yapılacak çalışmaları ellerinden geldiğince yerine getirmeye çalışıyorlar.
Mesleğinizi seviyor musunuz?
Mesleğimi çok seviyorum. Sizin yaşlarınızda karar vermiştim kaymakam olmaya. Ve o zamandan beri bir arzu ettiğiniz şeyi gerçekleştirince insan o işi severek yapıyor. Size de tavsiyem, yaptığınız her işi severek yapın. Sevmeden yapılan bir iş ne insana kar getirir, ne sizin hizmetleriniz karşınızdaki insanlara bir yardımı olur. Ve bir ızdırap ve işkence olur. O yüzden şimdiden karar verin. Ne olmak istiyorsunuz? Ben gelecekte ne yapmalıyım diye karar verin ve onu gerçekleştirmeye çalışın ki o zaman yaptığınız her bir çalışma sizin için bir ibadet gibi. Yani zevkli bir faaliyet gibi olacak. Anlatabildim mi? Ama sevmediğiniz bir işi yapıyorsanız her gün ızdırap ve işkence olur size. Ben işimi seviyorum ve inşallah da sevmeye devam edeceğiz. Evet.
Vali yardımcısı olmasaydınız ne olurdunuz?
Öğretmen olurdum herhalde. Spora merakım var. Belki beden eğitimi öğretmeni olabilirdim. Okulda da spor takımlarında sürekli yer almışımdır. Eğitimi ve eğitmeyi ve sporu da sevdiğim için herhalde iyi bir beden eğitimi öğretmeni olabilirdim. Evet.
Hangi şehirde doğdunuz?
Ben Ordu'nun Ünye ilçesinde doğdum. Mülakatın başında da söylemiştim ilçede büyüdüğümü. Güzel, şirin bir ilçedir Ünye. Fırsatınız olursa gitmenizi tavsiye ederim. Karadeniz'in en güzel sahil şeritlerinden birine sahip. Yani Ünye hem benim memleketim hem de konuştuğum Ünye'yi bilen insanlardan duyduğum kadarıyla çok beğenilen bir yer. Aynı Erzincan gibi.
Benim bitti ama.
Bitti mi? Evet.
Özgeçmişiniz hakkında kısaca bilgi verir misiniz?
Evet. Ben 1974 yılında doğdum. Şevval'di değil mi?
Hı hı.
Şevval Hanım. 74 yılında doğdum. Yani yaklaşık olarak 39 yaşındayım. Ünye'de doğduğumu söylemiştim. Memleketimde ilk ortaokulu, liseyi bitirdim. Üniversiteyi İstanbul Üniversitesi'nde Siyasal Bilimler Fakültesi'nde bitirdim. Peşinden master yaptık bankacılık üzerine. Ondan sonra da 2005 yılında kaymakamlık sınavını kazandık. İşte kaymakamlık, vali yardımcılığı böyle devam ediyoruz. Evliyim, iki çocuğum var, iki kızım var sizin gibi pırlanta. Evet, pırlanta gibi.
Bugüne kadar hangi görevlerde bulundunuz?
Bugüne kadar şöyle söyleyeyim, ben 18 yaşında devlet memuru oldum. Yani siz kaç yaşındasınız? Şu anda 10. 10 yaşındasınız. 8 sene sonra mesela memur olduğunuzu düşünün. Nasıl olurdu? Güzel olurdu değil mi? Ben 18 yaşında devlet memuru olmuştum. Meslek lisesi mezunu olduğum için sağlık memuru olarak meslek hayatına, memurluğa başladık. Ondan sonra üniversiteyi kazandım. Hem çalıştım hem okudum. Üniversitede okurken aynı zamanda çalışıyordum. Üniversiteyi bitirdikten sonra Maliye Bakanlığı'na geçtik. Maliye Bakanlığı'nda İçişleri Bakanlığı'na geçtik kaymakam olarak. Bu şekilde devam ediyoruz.
Mesleğinizin zorlukları ve güzellikleri nelerdir?
Evet, mesleğim az önce de ifade ettim. Mesleğimin çok güzel yanları var. En büyük özelliği de benim en çok hoşuma giden yönü insanlara yardımcı olmak. Ve iyilik yapmak, karşılıksız bir şeyler yapabilmek. İnsanlar buraya dediğim gibi başı sıkışınca geliyor genellikle. Kamu kurumlarında halledemediği işler oluyor. Veya işte son çare olarak size geliyor. İşte o insanlara yardım etmek insana çok büyük haz veriyor. Siz de mesela bir yaşlı teyzemizin, dedemizin yolda gördüğünüz mesela elinde taşıyamadığı ağır bir yük var. Hemen koşar yardım eder, elindeki poşeti yardımcı olmaya çalışırsınız, taşımaya çalışırsınız. Nasıl bir mutluluk verir o size, değil mi? İyilik yapıyorsunuz karşılıksız. Yani ondan bir şey beklemeden. Veya arkadaşınıza karşılıksız bir iyilik yapıyorsunuz. Bizde de aynen öyle. Meslekte de insan meslek hayatında da böyle olmalı. Karşısındakine iyilik yapınca çok mutluluk duyar. O mesleğin bana bu hissiyatı veriyor, bu imkanı da veriyor. O yüzden ben severek yapıyorum mesleğimi. Size de aynısını tavsiye ederim az önce de söylediğim gibi.
Boş zamanlarınızda uğraştığınız hobileriniz var mıdır?
Evet, hobiler spor olarak çok fazla. Spor yapmayı seviyorum. Çünkü kişisel gelişim için spor yapmak çok önemli. Hele sizin yaşlarınızda kişisel ve fiziksel gelişiminizi de etkiliyor tabii. Bir takım olarak hareket etmenize imkan sağlar. Takım içerisinde bir birey olmanızı ve o birey olarak o takımda söz sahibi olmanızı, o yönlerinizi geliştirir. Aynı zamanda fiziksel gelişiminizi de sağlar. Ben de her vesileyle tabii ki muhakkak spor yapıyorum. İşte futbol, voleybol, yüzme, tenis, işte diğer koşu, yürüyüş, kayak, işte dalgıçlık, bunların hepsini ben zamanla yapıyorum. Onun haricinde kitap okumayı da çok seviyorum. Sinemaya gitmeyi. Hadi burada biraz tiyatroya gidemiyoruz maalesef ama üniversite çağlarında falan çok tiyatroya da giderdim. İnsanın hayatında boş zamanlarını geçirecek güzel şeyler, güzel hobiler olması lazım. Sizler de şimdiden böyle birkaç hobi edinin diye tavsiye ediyorum.
Gerçekleştirmek istediğiniz eğitimle ilgili projeleriniz var mıdır?
Evet.
Ben vali yardımcısı olarak SODES duydunuz mu bilmiyorum. SODES programımız var. Sosyal Destek Programı. Belki sizin okuldan öğretmenlerinizin de yaptığı bazı projeler olabilir. Emin değilim. Çünkü pek çok okuldan başvuru geliyor. Çoğunluğu eğitimle ilgili. Gençlerin olsun, engellilerin olsun, engelli vatandaşlarımızın olsun, yaşlıların olsun eğitimiyle ilgili çok faaliyet yapıyoruz. SODES projesi kapsamında ve bunlara destek veriyoruz. Yine okulların yaptığı her türlü faaliyetleri muhakkak en azından katılarak, toplantılarına, seminerlerine giderek destek vermeye çalışıyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğümüzle işbirliği içerisinde onları zaten sürekli görevleri zaten eğitim. İşte sizlerin gelişiminiz için yaptığı projelere, faaliyetlere destek veriyoruz. Mesela öğrencilerimizi şehir dışına gönderiyoruz. Farklı mekanları görsünler, işte milli bilinç, şuur kazansınlar diye. İşte Çanakkale gezileri oluyor, belki gidenleriniz vardır, Ankara gezileri oluyor. Sadece eğitimi okulda görülen bir şey olarak algılamamak lazım. Yani okulda eğitimi görüyorsunuz, tamam, ama bir de bunun öğrenim ve sosyal hayata aktarılması var. Onu da işte çeşitli faaliyetlerle öğretmenleriniz ve Milli Eğitim Müdürlüğü yapıyor. Biz de o faaliyetleri organize eden kişiler olarak her zaman eğitim faaliyetlerinin içerisindeyiz.
Yarınlarımız olan biz öğrencilere neler tavsiye ederdiniz?
Evet, mülakatın içerisinde bayağı bir tavsiyede bulundum aslında size, değil mi? Mesela ne dedim? Mesleğinizi şu anda belirleyin, ne olmak istediğinizi ve onu severek yapın. Mesela spor yapın, belli hobiler elde edinin. Az önce verdiğim örnekler bunlardı. Yine onları tekrarlayacağım. Ama onun haricinde siz daha çocuk yaşlardasınız. Oyun zamanlarınızı da ihmal etmeden derslerinize muhakkak önem göstereceksiniz. Çalışmadan olmaz çocuklar. Okulda sadece öğretmeni dinleyerek başarı elde edilmez. Anlatabildim mi? O yüzden oyun zamanımız da olacak ama evde özellikle ders çalışma ve kitap okumak için ayrı zamanımız olacak. Bugün buralara gelen insanlar, bakın sizin öğretmenleriniz, bizler, belli mevkiye gelen insanlar hepsi çalışarak bu mevkiye gelmiştir. Kimse elinin cebinde başarı merdivenlerini tırmanamaz. O şekilde davranan insan yarın bugün büyüdüğünde kaldırımlara ancak adımlar. Anlatabildim mi? O yüzden çalışacağız. Düzenli disiplinli çalışacağız. Büyüklerimize saygı göstereceğiz. Küçüklerimizi seveceğiz. Kesinlikle. Anne babamızı üzmeyeceğiz. Bunlara da dikkat edeceğiz. Ve çok fazla televizyon ve sosyal medya yaygın biliyorsunuz artık Facebook, Twitter, bilgisayar. Bunlara da fazla takılmadan ama kararıyla yapacağız. Onlar da yapılması gereken şeyler. Hep zaten bu tavsiyeleri duyuyorsunuz. Ben de bunları yineliyorum. Belki canınız sıkılıyor olabilir ama kesinlikle kayda değer olduğu için, büyükleriniz bunları tecrübe ettiği için size söylüyorlar. Yoksa sizi cezalandırmak veya belli bir kalıba sokmak için değil.
Biliyorsunuz tecrübeler yaşanılarak elde edilir. Ama tecrübenin en kolay elde edilebileceği yolda o tecrübe edinen insanlardan o tecrübelerini aktararak veya siz o tecrübeleri onlardan dinleyerek edinmek. Yoksa her bir tecrübeyi biz hayatımızda yaşayarak edinmeye kalkarsak çok uzun zaman alır tecrübe edinmek. O yüzden büyüklerimizin sözünü dinleyeceğiz. Özellikle öğretmenlerimizin sözünü dinleyeceğiz. Ve her şeyi zamanında ve kararında yapacağız. Evet.
Bize zamanınızı ayırdığınız için teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sorularımız bu kadar.
Bu kadar mı? Tamam, ben de çok teşekkür ediyorum. Buradan bütün sınıftaki arkadaşlarınıza selamlarımı yolluyorum. Öğretmenlerinize de yine selamlarımı iletiyorum. İnşallah ben de sınıfımızda sizi bir kere daha ziyaret etmek isterim. Hepiniz aynı sınıftasınız değil mi? Kaçıncı sınıf?
4.
4'ü 4C. İnşallah en kısa zamanda sınıfta da sizi ziyaret edeyim. Olur mu? Ben teşekkür ediyorum tekrar. Size de iyi çalışmalar diliyorum.